Herkese merhabalar. Bugün size EVE Echoes'ta savaş mekanikleri ve silah sistemlerinden bahsedeceğim. Aslında tüm silahları EVE Online için anlattığım bir video var. Oradan bayağı bir şey öğrenebilirsiniz. Detaylı bir şekilde tek tek anlatmıştım hepsini. Buradaki silahlar da birbirine benziyor. Oradaki lazerlerle buradaki lazerler aynı. Railgun'lar orada hibrit diye geçiyor. Kanonlar EVE Online'da Projectile diye geçiyor. Decomposer'lar anladığım kadarıyla Disintegrator'lar var. Onlara benziyor. Missile'lar aynı. Drone'lar da aynı şekilde. Şimdi önce hızlı bir şekilde silahları anlatayım. Lazerler damage'i yüksek, optimal'ı yüksek, fall-off'u düşük. Fakat şöyle bir durumu var lazerlerin. Çok fazla kapasitör harcayan silahlar. Railgun'ların damage'i çok yüksek. Daha doğrusu bunların blaster tipleri var. Küçük olanları var. Yani kısa mesafe olanları var. Damage'leri yüksek. Bir grubunun optimalı kısa, bir grubunun optimalı uzun. Fall-off'ları genelde yine düşük oluyor. Railgun'lar bütün silahların yani turretlerin tam ortaları. Lazerler, railgun'lar, kanonlar ve decomposer'lar turret tipine giren silahlar. Mekanik kısmında nasıl etki ediyor bahsedeceğim birazdan. Kanonların ise optimalı çok kısa, fall-off'ları çok yüksek, kapasitör de hiç harcamaz. Damage'leri de orta ayarlıdır. Decomposer'ların ise damage'leri çok yüksek, fall-off'ları hiç yok, optimal'ları orta seviyelidir. Çok yüksek damage vurur, kapasitör harcar ama şarj süresi var. Yani belli bir süre geçtikten sonra ateş etmeye başlar. Missile Launcher şu an için oyunun başlangıcındaki en iyi silahlardan biri. Çünkü missile'larda optimal yok, fall off yok. Direkt bir range'i var. Yani belli bir range'e atıyor. O range neyse onun içindeki bütün hedeflere aynı DPS'i vuruyor. Tabii onların da mekanikleri var. Savaş mekaniklerini hepsini tek tek anlatacağım. Yani missile en iyisi diye bir kavram yok aslında. Missile'ın da ufak detayları var. Dronlar mid slotlara giriyor ama normalde dronlar da bir silah grubu. Ve aslında oyunda özellikle NPC kesmek için en iyi silah grubu diyebiliriz. Yani saldırı ekipmanı diyelim. Çünkü dronları attığınız zaman belli bir drone kontrol mesafesinde siz nerede olursanız olun, geminiz nasıl giderse gitsin dronlar damage'i her türlü hedefe uyguluyor. Yani turretler gibi ya da missile'lar gibi ufak detayları yok. Dronlar da var, dronlarda da var ama hani çok büyük bir drone'la çok küçük bir hedefe saldırmadığınız takdirde dronlar her türlü tüm silah gruplarından daha avantajlı. Onların da dezavantajı şu: eğer PvP'de PvE'de aggro almıyor diye biliyorum. Tam emin değilim. PvP'de bir hedefin, yani düşmanın dronlarını patlatırsanız damage'i kalmıyor. Yani onun öyle bir sorunu var. Yani diğer silah grupları silahı direkt damage'i uygulayan geminin kendisi. Ama dronlarda öyle bir şey yok. Damage'i güzel, işte aplikasyonu güzel, yani damage uygulaması güzel. Ama maalesef dronları kaybettiğinizde işiniz bitiyor. O yüzden aklınızda olsun. Drone gemisiyle savaşırsanız önce dronlarını vurun ki size damage uygulayamasın. Şimdi savaş mekaniklerinde silahların özelliklerine ithafen belli sistemler var. Ne gibi? Şimdi optimal, işte uzun, kısa, fall off'u vesaire demiştik. Belki daha önceden açıklamak gerekiyordu. Şimdi optimal turretlerden bahsediyorum. Bir silahın size gösterdiği işte kaç gösteriyor mesela 150 DPS. 150 DPS'i uyguladığı mesafe optimal. Fall off ise optimal artı fall off oluyor. Yani optimal'ın bittiği noktadan başlıyor. Mesela 10 optimal'ı var, 5 fall off'u var. O 5 içerisinde damage 150 gösteriyor. 150 vurmaz, daha az vurur. İşte 150, 50, işte sallıyorum yavaş yavaş düşer. 75, 20, 0'a kadar gider. Fall off'un bittiği yerde vuramazsınız arkadaşlar. Yani çok şans istisna ara ara vurursunuz ama çok düşük DPS uygularsınız. En yüksek fall off'a sahip silahlar kanonlar. Çok uzun mesafeden de vurabiliyorlar fall off sebebiyle. Tabi optimal'ları çok kısa. Yani size gösterdiği DPS'e kanon neredeyse asla vurmaz. Adamın dibine girmeniz lazım. Tabi ona göre avantajları, dezavantajları var. Dediğim gibi mesela lazerlerin şeyleri yüksek, DPS'leri yüksek, optimal'ları da çok yüksek. Yani çok uzak mesafeden tam DPS'i vurur ama çok fazla kapasitör harcar. Turretlerle ilgili en büyük sıkıntı oyundaki savaş mekaniklerini meydana getiren de konu aslında tracking. Yani takip. Şöyle düşünün, dairesel bir düzlem, sizin ortada olduğunuzu ve ateş ettiğinizi düşünün. Silah hedefi takip ediyor. Biz buna tracking diyoruz. Silahın hedefi takip etme gücü tracking oluyor. Dairesel bir şekilde ya da düzlemsel fark etmez. Hedef dönerken silah takip ediyor. Turret'in tracking'i ne kadar yüksekse o kadar daha iyi takip eder. Büyük silahlar küçük silahlara göre tracking'i daha düşük olur. Daha yavaş dönerler. O yüzden çok büyük bir hedefe karşı çok küçük bir gemiyle etrafında hızlı hızlı dönerek ateş ederseniz düşman size vuramaz. Yani vurması pek mümkün değildir. Mesela tracking'i 384. Şöyle göstereyim medium'u.
Bunun tracking'i 40. Arada dünya kadar fark var yani. DPS'i yüksek olsa da vuramayabilir. Eğer turret kullanıyorsanız geminizde kesinlikle web olması lazım. Ya da alanda biz ona grid diyoruz. Yani savaş alanında çok mantıklı bir şekilde hareket etmeniz lazım. Yani hedef arkanıza takacaksınız ki siz düzlemsel olarak ilerlerken hedef arkanızdan gelecek, silah takibi daha kolay olacak. Eğer düşman etrafınızda daire çizmeye başlarsa, ki oyundaki orbitin de mantığı odur aslında. Orbitle siz daire çizmeye başlarsanız hedefin etrafında büyük turretler size trackleyemeyecektir. Yani takip edip size damage'i uygulayamayacaktır. Bu lazerler, railgunlar, kanonlar ve decomposer'ların hepsi için geçerli bir mantık. Tracking oyundaki en önemli konu aslında. Missile'larda ise şöyle bir şey var. Şimdi o zaman herkes missile kullansın. İyi güzel ama maalesef öyle değil. Turretler damage'i anında uygularlar. Siz bastığınız anda damage'i uygular. Görmüşsünüzdür zaten oyunda. Missile'ın bir atma süresi vardır. Basarsınız, missile gidene kadar bir süre geçer. Birincisi bu. İkincisi şu. Missile'ların da şöyle bir özelliği var. Göstereceğim. Missile'larda Explosion Velocity ve Explosion Radius diye bir mevzu var. Missile'ın en büyük sıkıntısı bunlar. Explosion Velocity ne kadar yüksekse hızlı giden hedeflere o kadar daha iyi damage uygularsınız. Explosion Radius ise geminin büyüklüğüyle ilgili. Gemi ne kadar büyükse yani burada gördüğünüz rakam ne kadar küçükse o kadar daha iyi damage uygularsınız. Yani missile'lar büyük gemilere ve yavaş giden gemilere daha iyi vurur. Küçük gemilere vurmaz. Silahı ona göre seçmeniz lazım. Yani mesela Small Missile Launcher 170'e 40. Bakın şimdi. Medium Missile Launcher 81'e 140. Yani bunun patlama explosion radius'u 140 metre. Yani çok daha büyük gemiler için. Explosion Velocity 81. Daha yavaş gemiler için. DPS'i fazla olabilir ama bazı arkadaşlar şey diyordu işte medium'a geçtim ama damage vurmuyor. Vurmaz çünkü arada şöyle bir fark var. Yani bu Explosion Velocity ve Explosion Radius'a bakmanız lazım. Burada neler yapabiliriz? Mesela uzun mesafeden savaşacaksanız bunun range'i uzun. İşte 27.95 kilometreden atıyor. 24 DPS. Bu 81'e 140. Bir de Rapid var. Bu da küçük hedefler için.
Şöyle göstereyim. 170'e 40. Yani küçük hedefler, hızlı giden gemiler. Tabi haliyle mesafeden kısmışlar. Mesafesi kısa, damage'i daha yüksek. Bu yakından savaşacaksanız daha mantıklı bir silah. Missile'larda böyle bir espri var. Dronlarda her drone'un kendine ait turreti var aslında içinde. Damage'i o şekilde uyguluyor. Yani turretlerle aynı mantık geçerli. Yani çok büyük bir işte medium, heavy, burada heavy olması lazım. Heavy drone'u atıp da bir frigate'e vuramazsınız. Frigate hızlı gidiyorsa küçük olması lazım. Hız önemli bir faktör. Hem PvE'de hem PvP'de hızlı hareket ediyor olmanız lazım ki missile'lar da damage'i daha az uygular. Turret'in de tracking'i zorlaştırırsınız ve dönerek gitmeniz lazım. Yani böyle sabit duran bir gemiyi ister missile olsun, ister turret olsun kesinlikle damage'i çok yüksek uygular. Bu PvE için söylüyorum. NPC'leri keserken oturduğunuz yerde yani kalırsanız böyle hiç hareket etmeden çok yüksek damage uygularlar. Dronlar da uygular, turretler de uygular, hepsi uygular. Bir de şöyle bir espri var. Signature Radius dediğimiz bir konu var. Missile'larda daha çok geçiyor. Yani etkili. Signature Radius'ta Explosion Radius demiştik ya, onu etkiliyor aslında. Gemi ne kadar büyükse derken bahsettiğimiz büyüklük Signature Radius. Onları da gemilerin özelliklerinden göstereyim. Bir geminin Signature Radius'u ne kadar büyükse o kadar daha iyi damage alır. Mesela bir frigate göstereyim size. Condor. Burada yazıyor mu? Burada yazmıyor. Şurada yazar büyük ihtimal. Signature Radius. 35 metreymiş bu geminin büyüklüğü, Condor'un. Bir de size bir cruiser göstereyim. Mesela Osprey olsun. Biri 35 metre. Bu 115 metre. Yani bir missile'ın Osprey'e vurması, yani uyguladığı damage, her halükarda vurursunuz missile'la ama damage daha yüksek olur Osprey'de çünkü signature radius'u daha yüksek. Burada daha kullanmaya başlamadığımız bir malzeme göstereceğim. Çünkü çok pahalı şimdilik. Bu arada dronlar çok mantıklı ama çok pahalı. Kaybetmeyeceksiniz drone gemisiyle uçun. En azından şimdilik. Diğer bir çok önemli malzeme de şu aslında. Low slot'a koymuşlardı onu. Herkes Afterburner kullanıyor. Bu gemiyi hızlandırıyor. Gayet işe yarıyor. Fiyatı da uygun. Aslında micro warp drive'lar var. Bunlar gemiyi çok fazla hızlandırır. Yani çok hızlı gidersiniz. İşte turretler sizi trackleyemez.
Vesaire vesaire. Ama Missile'da da şöyle bir etkisi oluyor. Signature Radius Adjustment. Yani bir frigate eğer Micro Warp Drive açarsa ona uygulanan damage missile karşısında çok fazla artıyor. Şurada Signature Radius Adjustment var. Gördüğünüz gibi 493 arttırıyor yüzde yani. O yüzden buna ilerleyen oyunlarda dikkat etmeniz gerekiyor. Bunların hepsini videoyu gerekirse tekrar tekrar seyretmenizi tavsiye ediyorum ve silahlarla ilgili detaylı bilgileri EVE Online için çekmiş olduğum tüm silahlar videosunda bulabilirsiniz. Dediğim gibi savaş mekaniği aynı, silahlar da hemen hemen aynı. Sadece bonusları biraz farklı burada. Yani normalde işte EVE'de, EVE Online'da bir medium missile'la işte small missile arasında çok da böyle aman aman bir fark yok. Burada o fark daha ciddi. O yüzden EVE Echoes'ta savaş mekaniklerini bilmeniz, yani bu anlattığım konuların hepsini özümsemeniz sizin için çok çok daha önemli. Yani EVE Online'da sallayın, önemli değil. Yani medium'da vurur, small'da vurur, light vurur. Orada light diye geçiyor. Light da vurur. Ama burada vurmuyor işte. Öyle bir fark var. Yani bu bahsettiğim mekanikler burada çok daha abartılmış bir şekilde. Optimal'a, işte tracking'e, fall-off'a ve damage aplikasyonu için missile'larda signature radius'lara ve gemilerin hızlarına dikkat edeceğiz. Turretlere de web takmak zorundayız yakın mesafeden. Bugünlük arkadaşlar bu kadar. İleride belki bu konuda daha detaylı bir video hazırlarız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.